Sevgili Kocasinan Belediyesi'ne geçelim. Kocasinan Belediyesi de hafta sonu kısıtlamasını fırsata çevirdiklerini açık. Kocasinan Belediyesi ekipleri hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasında yol yapım ve yenileme çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayraktar, Kocasinan'da yenilenmedik cadde sokak kalmayacak dedi. Modern belediyecilik anlayışıyla çalışarak yolları alt ve üst yapısıyla birlikte yenilediklerini vurguladı.
Altyapı çalışmaları için bir fırsat olarak değerlendirdik ve hızlı bir şekilde bütün ekiplerimizi seferber ederek bu çalışmaları yerine getirdik. İnşallah sağlık içerisinde, huzur içerisinde kullanmak nasip olsun. Bu yolları yapıp hepsini hayata geçiriyoruz ama her yol yaptığımızda şunu muhakkak hatırlatıyoruz. Diyoruz ki yolların kalitesini artırıyoruz, konforunu artırıyoruz. Trafikle ilgili gereken her türlü tedbirleri alınması noktasında bu çalışmaları yerine getiriyoruz ama sürücümüze bir iş kalıyor. Lütfen kurallara uyunuz, hız yapmayınız. Yeni yollar yapılmış olması, yolların yenilenmiş olması hız yapmayı gerektiriyor. Kurallara uymayı gerektiriyor, trafiğin konforunu artırmayı gerektiriyor. Biz bunun için bunları yapıyoruz. Ne olur sizler de yollarda hız yapmayınız, trafik kurallarına riayet ediniz diyorum.